Ay. Anne. Efendim kızım. Bir tane de ben hediye hazırlayabilir miyim? Tabii kızım. Hemen şuraya gidip hediyemi hazırlayayım o zaman. Hediyesini hazırladıktan sonra. Tamamdır. Hediyem hazır. Çok güzel oldu. Şimdi bunu koyabilirim artık. Kızım. Efendim anne. Gel bakalım. Benimle. Anne çok soğuk, çok üşüyorum. Tamam. Bu hediyeleri de bu çuvala koyar mısın? Tabii. Şöyle. Bir de kızım eğer üşüyorsan sana bir sürprizim de var. Baban yaptırmış. Evet ben yaptırdım. Al bakalım şeker. Teşekkür ederim babacığım. Bir şey değil kızım. Bunu da alıp yemek istiyorum. Gel kızım. Ben burada oturacağım birazdan. Ay. Ama eğer çok soğuk diyorsam gel bakalım, şurada bir şey varmış. Gel. Hmm, şeker lezzetliymiş. Bak. İşte burası. Hmm, çok güzel gözüküyor. Sıcacık. <laughs> Hoş geldin. Hoş buldum. Hadi bakalım. Şöyle ben ateşi büyüteceğim. Bu sayede daha sıcak olacak. Yok yok ben geldim. <laughs> Şöyle çocuklar için sıcak içecekler var. Şöyle. Şöyle evet. Sıcak çikolata. Burası çok soğuk olduğu için iyi gelecektir onlara.
Buyur kızım. Hmm, çok güzeldi. Al bakalım. Gerçekten de güzelmiş. Ben bunları götüreyim. Şöyle koyalım. Acaba burayı biliyorlar mı? Bilmiyorlardır büyük ihtimalle. <laughs> Hop. Burada kaymayı çok seviyorum. Evet. Artık gerçekten de ben burada birazcık kayayım şöyle. Artık ben ısındım. Şekerim değil. Görüşürüz. Penguen. Görüşürüz. Şöyle. Hop. Hmm. Şöyle gidelim bakalım. Bir dakika. Acaba çok sıcak ülkeler var mıdır burada? Aa, sen sıcak ülkelere mi gitmek istiyorsun? Evet, birazcık oraları gezmek istiyorum. Burada çok sıkıldı canım. Peki. Şimdi buraya gelip sıcak ülke, sıcak ülke dersen oralara gidebilirsin. Peki. Sıcak ülke, sıcak ülke, sıcak ülke. Ay. Burası ne böyle? Sanki görünüşüm de değişmiş. Aa! Ne? Ay. Ne bağırıyor ya? Şurada işi yapıyor. Bağırayım bilirim. Çünkü burada farklı bir ülke. Gerçekten de doğru söylüyormuş. Burası gerçekten de farklı bir ülke. Heh. Öyle boş boş duracağım mı? Şunları götür. Ya götürmek istemiyorum. Götürmezsen sen bilirsen. Al şunu da. Ya. Ne iş gördüm ben? <laughs> Neyse. Belki bana bir ödül verir. Para falan verir belki. O da belki. <laughs> Öyle bunu da böyle. İşte al bunu da götür. Iı, bu kim? <laughs> Sadece vücudu kaldı. En sevdiğim heykelin. Evet, bunu da yapınca bitecek. Şöyle. Vücudu da. Evet, artık bu vücudu da götürebiliriz. Of, bunu koyunca ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Ay. Ay. Tövbe estağfurullah. Sen kimsin? <laughs> Benim. Ben benim. Ben benim. Beni kimse sevmeyin. <laughs> Ben gidiyorum. Aa gitti. Kim öyle? Şöyle. <laughs> Gel bakalım. Seni hiç görmediğim bir yere götüreceğim. İşte bura. Aa, prensese mi çevireceğim beni? Evet.
Esma.
Çünkü. Vay be. Bu asayı da al. Mama. Vay be. Bunlar çok zengin. Evet, bizi çok zenginiz biz. Vay. Bize yardım etmen için çağırdık bizi. Vay, iyi ki buraya gelmişim. Wow. Wow. Korkma dostum. O bizim arkadaşımız. Pekala. Wow, wow. Oh. Korkma, o bizim arkadaşımızdır. Ee, peki. Korkma diyorsan öyle olsun. Ben çiçeğimi sulayacağım.
Yabancı ülkelerde birazdan gelecektir. Zaten. Tamam. Sen de hazırlan. Ben hazırım. Peki. Daha bizim koruyucularımız var tabii ki. Burası bizim yerimiz. Buraya herkes öyle çarpar giremez. Bizi koruyacak Rexley. Rexley de bizim takımda. Onun bir silahı yok mu? <laughs> Onun silahı ateşi. Ay. Özür dilerim arkadaşlar. Onun silahı ateşi. Sakin ol Rexley. Şimdi nerede? Zaman dolmak üzere. Nerede kaldı bunlar ya? Üf. Bu çok özel bir şey. Of of. Arkadaşları gelince işte biz de geldik. Joy'la Jenny nerede? Onlar daha gelmedi. Arkadaşlar sakin olun, biz de geldik. İşte savaş birazdan başlayacak. Evet ve siz hala gelmediniz. Gelmemiştiniz. Huh, şöyle kapıyı kapatalım. Düşmanları da gelince. Ah, bir şey oluyor bana. Ay. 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 Canım.
Ya ben de anneme baba diyordum. Aman annem anne diyordum, babam da baba diyordum ya. Biz de aynıyız ki. Artık benim gitme zamanım geldi galiba. Görüşürüz. Geleceğim. Soğuk ülke. Soğuk ülke. Ülke. Soğuk ülke. Gidemiyorum. Neyse. Arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.